Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
Çok zorlu bir süreçten geçtiniz, geçmeye devam ediyorsunuz. Allah e, sağlıkçılarımıza yardımcı olsun. Hayırlısı bakalım. Geçmiş olsun. Allah şifa versin. Evet, merhabalar, iyi akşamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Geçmiş olsun. Nasılsınız? Karabük Valisi ben. Bak arkadaşlarımızla geldik. Emniyet Müdürümüz, Jandarma Komutanımız, Başhekimimiz, Sağlık Müdürümüz beraber bir de hem yeni yıllarını kutlayalım hem de bir geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Onun için geldik. Kanı düşük. Toparlar, toparlar inşallah.
Allah şifa versin, geçmiş olsun.
Yo, iyi duruyor, iyi duruyor. Şu oturması bile var ya, o kadar büyük nimet ki. Geçmiş olsun. Ha. Ablacığım geçmiş olsun.
Allah şifa versin, geçmiş olsun.
Nasılsınız, iyi misiniz? Şifa versin.
Allah şifa versin, geçmiş olsun.
Hadi iyi akşamlar.
Geçmiş olsun, Allah şifa versin.
Merhabalar, merhabalar. Geçmiş olsun.
Burası e, normal sarı alan.
Evet arkadaşlar, kolay gelsin. Yeni yılınız kutlu olsun.
Hayırlı seneler.
Evet, sağlıklı, güzel bir yıl diliyoruz. Nasıl, hasta sayısında bir şey var mı? Artma var, azalma var, bir durum nasıl?
Valla günü gününe değişiyor.
Değişiyor mu?
Aha, bugün işte yılbaşı olması hasebiyle herhalde biraz sakiniz. Son nöbetlerim daha yoğun geçiyordu ama bugün biraz daha sakin.
Sakin. He. Evet. Çikolata yer mi acaba? Vereyim mi? Güzel kız, sana da vereyim mi? Al bakalım. Hadi geçmiş olsun. Evet müdür bey, iyi akşamlar.
Safranbolu İlçe Emniyet Müdürü Bülent Yeşilyurt, hoş geldiniz Sayın Valim.
İyi akşamlar.
Emniyet Amiri Ferhat Cüz, hoş geldiniz Sayın Valim. Komiser Yardımcısı Ersin Aydın, hoş geldiniz Sayın Valim.
Hem bir taraftan asayiş uygulamaları, bir taraftan trafik uygulamaları, bir taraftan yol kontrol uygulamalarıyla vatandaşlarımızın güvenliğini sağlamak adına hem jandarma hem de polisimiz yirmi dört saat görevinin başında. Arkadaşlarımız gayretli bir şekilde takip ediyorlar. Amirlerimiz, emniyet müdürümüz, jandarma komutanımızın kontrolünde, onların riyasetinde bu işler yürüyor. İnşallah vatandaşlarımız sağlıklı bir şekilde bu akşamı yılbaşına geçirmiş olurlar. Biz vatandaşlarımızın tabii yeni yılını kutlarken onlara iki bin yirmi iki yılında sağlıklı, huzurlu, güvenli, güzel bir yıl diliyoruz. İnşallah iki bin yirmi bir yaşı, yılında yaşanan bir kısım olumsuzluklar, seller, yangınlar, bir kısım afetler iki bin yirmi iki yılında olmaz. Aynı zamanda bir salgın sürecinden geçiyoruz. Bu salgın da inşallah iki bin yirmi iki yılında sonlanır. Normal bir hayata dönmüş oluruz. Görev başındaki arkadaşlarımız toplam polis bölgesinde elli iki ekip, beş yüz otuz dokuz personelimiz, jandarma bölgesinde kırk ekip, dört yüz on personelimiz görevi başında. Bunları topladığımızda dokuz yüz kırk dokuz personelimiz aralıksız bir şekilde vatandaşımızın güvenliği için hizmet vermekte. Onlara da kolaylıklar diliyoruz. Onların da yeni yılını kutluyoruz.